Tekfen.
Tekfen Milli Piyango gibi oldu açıkçası. Hani neden bu kadar gidiyor? Tamam, bir iki ihale iş haberi vesaire geldi ama hani yani iyi bilançoların patır patır dayak yediği bir ortamda Tekfen'in bu fiyatlara gitmesi arkasında bir grubun, bir oyuncunun olduğu izlenimi yaratıyor bana, açık konuşayım. Dolayısıyla ben Tekfen'in bu fiyatlamalarını çok makul bulmuyorum bu aşamada. Dolayısıyla elinde olan varsa bundan nemalansın ama bir stop koya koya gitsin. Ben şu an bu stopu 60'a koyardım. 60'ın üzerinde pozisyonumu korurdum. Çünkü neden gittiğini açıkçası çok bilmiyorum. Arkasındaki gücü de bilmiyorum. Ama şu an endeksin bu durumunda çok daha iyi bilançolarla çok ciddi cezalandırılmış hisseler varken Tekfen'deki bu fiyatlama bana çok makul gelmiyor. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla çok anlayamadığım için yapacağım tek şey burada hard bir stop koyup pozisyonu izlemek ve takip etmek. O da bence 60 seviyesidir. 60 seviyesinin altına geldiği noktada kol kesip kenara çekilmek gerekir. Ama hani momentum yakalamış gidiyor. Dolayısıyla 60 seviyesinin üzerinde bir bakalım nereye kadar gidecek. Onu da kestirmek çok kolay değil açıkçası. Biraz oyuncu grup işi var gibi geliyor bana burada.